Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'dan yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Neler baş veriyor Sıla Türkoğlu'nun hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan muhteşem görüntülerini sizlere de sunmaktayım. İzlemede olun arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun Setden yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlere sunacağım. Yeni olay yaratıcı fotoğraflar için kanalıma abone olursunuz da sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.